Merhaba sevgili koçlar. Eviniz ve ailenizle ilgili konularda iyimser olacaksınız. Bu durum kararlılıkla hareket etmenizi sağlayacaktır. Ancak gerçekçiliğinizi de korumalısınız. Fazla riskli girişimlerde bulunmayın. Bugün 3 Ağustos 2014 Pazar, Güneş günündeyiz. Boşlukta ilerleyen Ay sabah 5.58'de Akrep Burcu'na geçecek. Duygularımız derinleşirken günlük işlerimize daha tutkulu ve hırslı davranabiliriz. Gizli kavramlar, ruhsal konular ilgimizi çekebilir. Bugün Akrep Burcu'nda ilerleyen Mars, Aslan Burcu'ndaki Merkür'le kare açı yapacak. Öğle saatlerinde Ay Mars'la kavuşarak bu enerjiyi daha da arttırabilir. Çabuk öfkelenebilir, kıskançlık ve şüphe gibi duygulardan zarar görebiliriz. Sabit ve inatçı düşünceler iletişim sorunları çıkarabilir. Sert, kırıcı, iğneleyici konuşma tarzı tartışma ortamları yaratabilir. Sabırsız ve riskli hareketler kaza ve sakarlıklara da yol açabileceği için dikkatli olmalıyız. Öğleden sonra etkili olacak Ay-Neptün üçgen açısı duygularımızı yumuşatabilir.